Efendim Malik, yolculardan birinin durumu iyi değil. Gelip bir bakar mısınız? Zaten hastaydı ama bugün kötüleşti.
Hiç iyi görünmüyor. Bir ayağı çukurda. Ümit yok.
Peki ne yapmalıyız? Onu burada böyle bırakamayız.
Onun için bir sedye hazırlayın. Elimizden başka hiçbir şeye gelmez.
Siz iyileşeceksiniz. Ölüm ve hayat Allah'ın elindedir.
Oğlum, ben artık benim vaktim geldi. Yakında, yakında öleceğim. Öleceğim.
Merak etmeyin, yanınızdayım. Siz iyileşeceksiniz. Ölüm de hayat da Allah'ın elindedir. Umudunuzu yitirmeyin.
Bu hastaya sen neden eşlik ediyorsun?
Söyledim ama dinlemedi.
Ama ben onu yalnız bırakamam. İzin verin, onunla kalayım.
Hastalığı çok ilerlemiş. Elinden bir şey gelmez.
Allah yardım edenleri sever. Beni merak etmeyin.
Ona göz kulak ol.
Feli! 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 Bu ihtiyar iyileşti. Görüyor musun? Yusuf'un bir dokunuşuyla ölümden döndü.
İyileştin mi?
Görüyorsun ya, iyiyim.
Onu sen iyileştirdin.
Ben mi?
Tıpkı Kıtmir'in elini iyileştirdiğin gibi.
Şifayı veren Allah'tır. Ben yalnızca dua ettim.
Efendim Malik! Efendim Malik! Gelin görün, hasta iyileşti. Gelin buraya görün. Peki niçin ısrarla hastanın yanında olmak istiyordun?
Ben de senin gibi kılavuzum. İyi bir kılavuz, kervandaki herkesi varacakları yere sağ salim ulaştıran kişidir.
Ne oldu?
Yusuf secdeden in ve yürü dedi. Ben de öyle yaptım. Görüyorsun ki durumum iyi. Hem de çok iyi.
Sen iyileştin mi?
Ben hayatımı ve sağlığımı Yusuf'a borçluyum. Eğer benim yanımda olmasaydı şüphesiz işim çoktan bitmişti.
Bunu herkes yapabilir. Aslında ben hiçbir şey yapmadım.
Bu hasta ölüm döşeğindeydi ve hiç umudumuz yoktu.
Tanrı'nın nasıl biri hiç bilmiyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim, çok kuvvetli ve seni çok seviyor. Benim için dua ettiğini gördüm. Ve o dua benim durumumu değiştirdi. Tanrım senin dualarını kabul etti.
Devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.